Oi amigos, tudo bem? Espero que vocês estão bem. Como está indo os seus estudos? Você está aprendendo as novas palavras? E você está vendo os nossos vídeos de novo e de novo? Espero que você faz o que eu falo para aprender essa língua mais rapidinho. Agora, nosso novo assunto é no hotel. No hotel. Vamos tornar para turco. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz otelde. Quer um quarto duplo. Quer um quarto duplo. Quarto duplo ne demek? Quarto duplo. Quarto duplo. Çift kişilik oda demek. O zaman ne oluyor? O çift kişilik oda ister. Quer um quarto duplo. Querer'i zaten biliyoruz. Fazlasıyla da gördük örneklerimizde. Bir sonraki cümlemize geçecek olursak. Eu sou Emrah Demirezen. Eu fiz uma reserva para um quarto individual. Burada ilk önce ne yapıyoruz? Kendimizi tanıtıyoruz. Ben Emrah Demirezen'im diyorum. Daha sonrasında ne diyorum? Eu fiz uma reserva para um quarto individual. Fiz neydi? Fazer fiilinin yani yapmak fiilinin geçmiş zamandaki birinci tekil şahıstaki çekimiydi. Eu fiz. Eu fiz. Ben yaptım demek oluyor. Daha sonrasında uma reserva. Bir rezervasyon yaptım. Rezervasyon. Uma reserva. Bu para um quarto. Para um quarto. Bir oda için. Ama nasıl bir oda için? Individual. Bir kişilik bir oda için. Bir kişilik bir oda için. Bir sonraki cümlemize geçelim.
Fazem descontos por grupos, fim de semana, viagens de negócios, viagens de noivos. Fazem desconto por grupos. Yani burada bir soru var. Da gruplar için indirim yapar mısınız? Fazem descontos por grupos, fim de semana, viagens de negócios, viagens de noivos. Burada grupos, gruplar. Gruplar için desconto neydi? Desconto indirimdi. Desconto indirim. Kimler için? Gruplar için. Fim de semana. Fim de semana. Hafta sonu. Hafta sonu. Viagens de negócios. Yani iş gezileri için, iş ziyaretleri için. Viagens de noivos, balayı. Yani noivos ne oluyor? Karı koca oluyor. Yani gelin damat da noivos deniliyor açıkçası. Viagens dendiği zaman gelinle damatın gezisi şeklinde çevirdiğimiz zaman balayına denk geliyor. Bir sonraki cümlemize geçelim. Aceitam cartão de crédito. Cartão de crédito neydi? Cartão de crédito kredi kartıydı. Aceitar neydi? Kabul etmek. Kabul ederler mi? Veya kabul eder misiniz? Şeklinde bir anlamı oluyor. Preferia um quarto maior. Preferir neydi? Tercih etmekti. Preferia dediği zaman bu farklı bir çeşit past tense. Buna girmeyeceğim. Preferia'yı aklınızda tutun. Um quarto maior. Büyük bir oda tercih ederdim anlamı oluyor burada. Maior büyük. Bir sonraki cümlemize geçelim. Somente temos um quarto interior. Buradaki quarto interior ne oluyor?
Camsız, penceresiz bir oda oluyor. Exterior dediği zaman ne olacaktı? Penceresi olan, gün ışığı gören bir oda olacaktı. Yani burada sorduğumuzda biz "Vocês têm um quarto exterior?" Resepsiyondaki kişi bize nasıl bir cevap vermiş? Somente temos um quarto interior, yani sadece penceresi olmayan, gün ışığı almayan odamız var şeklinde bir cevap vermiş. Vai usar o estacionamento do hotel. Estacionamento neydi? Park alanı. Estacionamento do hotel tamlama var. Otelin park alanı. Otelin park alanını kullanacak mısınız? Burada planlı bir gelecek zaman var. Neyle yapılmış? Ir fiilinin present tense'te çekimi artı yanına getirilen asıl yüklem olan fiilimizle. Usar kullanmak, kullanacak mısınız veya kullanacak mısın şeklinde. Podemos colocar uma cama extra no quarto duplo. Quarto duplo neydi? İki kişilik odaydı. İki kişilik odaya ekstra cama neydi? Yatak. Ekstra yatak, ekstra bir yatak. Colocar neydi? Koymak demekti. Koymak. Koyabilir misin? Şeklinde bir soru oluyor. Pode colocar ya da podemos colocar. Ah, affedersiniz. Podemos colocar dediğinde biz koyabilir miyiz anlamı oluyor. Tabii oradan talep etmiş oluyorsunuz. Podemos colocar uma cama extra no quarto duplo. Quarto duplo neydi? İki kişilik oda. No deyince içinde bulunma anlamı oluyordu. Cama extra, cama neydi? Yatak demekti. Ekstra yatak çift kişilik odaya koyabilir miyiz? Kim? Biz. Podemos. Mos'u gördüğünde biz. Burada colocar asıl yüklemimiz. Colocar neydi? Koymak demekti. O senhor tem o seu quarto no segundo andar. Segundo andar ne demek? Segundo ikinci demek. Birinci neydi? Primeiro, segundo, terceiro, böyle böyle gidiyor. Birinci, ikinci, üçüncü. Andar ne demek? Kat demek. Kullanım yerine göre andar yürümek anlamına da geliyor. Fakat böyle başına birinci, ikinci, üçüncü filan getirildiği zaman kat anlamı oluyor. Andar. Andar. Kat.
Cümlemize geri dönelim. O senhor, senhora sesleniyor. Diyor ki o seu quarto, senin odan veya sizin odanız ikinci kattadır. No bulunma anlamı kattığından dolayı ikinci kattadır anlamı oluyor. Tem piscina no hotel. Tem piscina no hotel. Piscina nedir? Piscina yüzme havuzu. Piscina yüzme havuzu. Otelde yüzme havuzu var mı gibi bir anlamı oluyor. Şu arada kaçırdığımız cümleler var. Há cofre no quarto. Cofre nedir? Cofre, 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 kasa. Odada kasa var mıdır diye bir soru yöneltiyoruz resepsiyona mesela. Até que horas tem café da manhã? Café da manhã neydi? Kahvaltı demekti. Até que horas? Até que horas? Bu kalıbı aklımızda tutmamızda fayda var. Saat kaça kadar? Até e kadar anlamı katıyor. Saat kaça kadar kahvaltı vardır anlamı oluyor. Pode acordar-me às 7:30. Benim me 7:30'da kaldırabilir misin? Acordar, kalkmak. Eu acordo dediğim zaman ne oluyor? Ben kalkarım oluyor. Burada sonuna m'yi getirdiğimizde pode acordar-me, beni kaldırabilir misin şeklinde bir soru yapmış oluyoruz. Bir sonraki cümlemize gelelim. Pode me dar a chave do apartamento, quarto, por favor. Apartamento nedir? Apart veya apartman dairesi. Quarto oda bildiğimiz. Chave ne? Anahtar. Hatırlamıyorum şu anda daha önce söyledim mi? Ama tekrarda her zaman fayda var biliyorsunuz. Dar neydi? Vermek demekti. Bana apartmanın anahtarını verebilir misin? Por favor, lütfen. Podemos colocar uma cama extra. Bunu zaten işledik.
Bir sonraki tekrardan bir şey yapalım. Pode colocar um berço no quarto. Berço nedir? Berço, beşik. Bir ailesiniz, çocuğunuzla gittiniz otele, karınız, çocuğunuz, siz, bebeğiniz var. Böyle bir talepte bulunabilirsiniz tabii ki. Ne diyeceksiniz? Pode colocar um berço no quarto. Odaya bir beşik koyabilir misiniz? Şeklinde. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.